Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldin Gülo. Teşekkür ederim. İyi olmaya çalışıyoruz. Sen de iyisindir inşallah Gülo'cum. Nasılsın? İyi misin? Nasıl gidiyor nişanlılık? İyi olmaya çalışıyorum Gülo. Anaokulundan paylaşımlar yapıyorum. Görüyor musun Gülo? Çok geçmiş olsun. Gülo, videoları gördüğünde, izlediğinde yorum bırakırsan sevinirim Gülo'cum. Çok geçmiş olsun. Allah şifalar versin. Yorum bırakırsanız arkadaşlar o da yani ön plana çıkarır. Olur mu? İyi olur. Olsun, gelir, canınız sağ olsun. Sağlıklı olun da. Ayrılıklar da biter. O askerlik de gelir geçer. Çocuklara etkinlik, normalde resim çekmiyorum ya, çocuklara etkinlik yaptırdığım için staj dosyama resimleri de koyacağım. Onlardan beğendiğim mesela her bir etkinlik için 4 tane resim seçmem lazım. Yani etkinliğin başında, sonunda, ortasında 3-4 resim istiyorlar. O sebeple çektirmiştim ve emoji ile de çocukların yüzünü kapatmam gerektiği için kapattım. Dedim dur video olarak da atayım, nasıl olsa çocuklar gözükmüyor. Güzel bir anı, hatıra olarak da bize de kalır. Askerdeydi değil mi Gülo?
Askerlik eskiden uzundu ama Türkiye'de bilmiyorum ama ben abimin yaptığı dönemler 12 ay, 15 ay diye duyuyordum. Sonra sonra kısaldı. Sizde ne kadar yapıyorlar? Şimdi burada çok kısaldı. Parayla yapanlar var. Okuyanlar daha az yapıyor. Sizde halen uzunmuş. Türkiye'de çok kısaldı. Okuyanlar bir yıl, okumayanlar bir yıl 6 ay yani. Bizde de önce 15 aydı. Gerçekten çok uzamış sizdeki. Bizdeki 15 aydı. Sonra 12 aya düşmüştü. Şimdi duyduğuma göre yani aşırı kısalmış. Okuyanlar 6 ay mı ne yapıyor? Bir de parayla yapanlar oluyor. Şimdi çok çok kısaldı. Yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz. Aleykümselam. Ağdam yazıyordu sanırım. Azerbaycan'dan, İstanbul'dan Azerbaycan'a selamlar gönderiyorum. Umarım kanalımıza abone olarak bize destek verirseniz çok seviniriz arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gülo senin yaşın da küçük ama değil mi? Gülo kaç yaşındaydın? Yani sanki 19-20 miydin? Laman diye isim var ya. Kanalımıza abone olarak bize destek verirsen sevinirim. Ağdam var. Arkadaşlar kanalımıza abone oldunuz mu? Yeni gelenler. Gülo evet küçüksün. Peki Samir kaç yaşında Gülo?
Gülo ismin de ne güzelmiş. Hiç bilmiyorduk kısalttığını. Gülmira. Valla ismin çok güzel Gülmira. Aleyküm selam. Hoş geldin, sefalar getirdin İbrahim'le. Arkadaşlar, yeni gelen şu 3 kişi kanalımıza abone olarak bize destek verirse sevinirim. Gülocum sen de söyle, beni duymuyor. Senle sohbet ediyor, beni duymuyor. Adam var. Sonra Laman var. Ondan sonra bir de İbrahim'le var. Ben yeni gördüm sizleri. Gülco var. Gülco'yu da yeni gördüm. Hatta Gülfem diye ismini yazmış. Senin ismin de çok güzel. Bu dört kişi kanalımıza lütfen rica ediyorum. Benim çocuklarım yuvada ya, amacımızı soruyorlar. Ben de söyleyeyim. Çocuklarım yuvada. Bizim kanalımıza abone olarak bize destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen sizler de kanalımıza abone olarak bize destek verirseniz çok çok seviniriz. Lütfen rica ediyorum arkadaşlar. Telif geldi ya, telif engelinden sonra ilerlemiyor ama sizler en azından bu gelenler abone olarak destek verirseniz çok mutlu oluruz. Sevda Yeni, aleykümselam, hoş geldin, sefalar getirdin, aleykümselam. Sevdacığım sen de kanalımıza abone olarak bize destek verirsen çok çok seviniriz Sevda, olur mu? Arkadaşlar 9 kişiyiz ya, neden yayını beğenmiyoruz? Vallahi bu beğenmeyenler kanala abone mi olacak? Ben de söyleyip söyleyip hatırlatıp duruyorum. Beni duymuyorlar ya, duysunlar diye de söylüyorum. Yani 12 kişi ya şu an. O 12 kişi yayını beğense her gelen olmaz mı? Kadın dondu, evet Gülco. Dondu kaldı öyle. Allah'tan onu fark ettin donduğunu.
Neyse, bazıları dalgasında. Ben de söyleyip duruyorum boş boşuna. Gülcocuğum, ben başka bir şey söylüyorum. Kanalımıza abone olarak bize destek verirseniz çok mutlu oluruz dedim. Ama beni kimse duymadığını fark ettim. Ben de o yüzden dedim yayını beğenip bize de abone olarak destek verirseniz seviniriz. Yani bunun için ekstradan bir ücret ödenmiyor ki yani. Hani para istemiyoruz. Sadece söylüyoruz ki gelenler bir destek verse kötü mü olur? Neden diyorlar. Nedenini söyleyeyim. Dört çocuğum yuvada ayrı ayrı. Bu sebeple bize destek verirseniz yeni gelen arkadaşlar size çok teşekkür ederim. Buradaki arkadaşlarımız yayının başından beri destek verenler var. Allah razı olsun onlardan. Yeni gelen sizlere de söylüyorum, bir abone olup bize sadece destek vermeniz yeterli. Yayını beğenmeniz de destektir. Videoyu izlediğinizde altına yorum bırakmanız da destektir. Videoyu beğenmeniz de destektir. Gülce, büyük emoji atmayın olur mu? Büyük yazı, büyük emoji spam yapıyor diyorlar. O tarz atmayın. Daha küçük emojiler kullanabilirsiniz. Cino hoş geldin, sefalar getirdin. Kanalımıza da abone olarak bize destek verirsen seviniriz Cino.
Gönül, çok teşekkür ediyorum bir tanem. Kanalımıza abone olarak bize destek verirsen çok seviniriz Gönül. Amacı soruyorlar. Ben seni yeni gördüm. Amacımız yok. Amacımız ne söyleyeyim mi? Benim 4 tane çocuğum ayrı ayrı yuvada. Bizim kanalımıza abone olup destek verirseniz, videoları izleyip altına yorum bırakırsanız, videoları beğenirseniz, yayını beğenirseniz umarım kanalı yükseltip yükseltmemize yardımcı olun. Çocukları toparlayabilirim. Olur mu? İnanın başka hiçbir amacımız yok. Arkadaşlar, küçük emoji atalım olur mu? Büyük emojiler şey diyorlar, spam oluyor diyorlar. Tamam, ben tablette kocaman görüyorum ya, o yüzden sadece söyledim. Tablettendir.
Teşekkür ediyorum. Hoş geldin. Sefalar getirdin Mehmet. İstanbul'dan Azerbaycan kardeşlerime selamlar gönderiyorum. Ben şöyle ya, buradan sabitleyemediğim için telefondan açayım yayını. Diğer kanalı sabitleyelim. Yeni gelen arkadaşlarımız oraya da abone olarak bize destek versin. Olur mu? Kadın donmuş diyor ya. Donmuş deme bana. Aa.